Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışma hafta başında imzalanan anlaşmayla sona ererken büyük bir prestij kaybı yaşayan ve istifası istenen Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ortaya çıktı. Paşinyan'ın Facebook üzerinden yaptığı açıklamaya Ermeni basını sansür uyguladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce aşağıdan bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi detaylara geçelim. Azerbaycan tarafından ağır yenilgiye uğrayan ve Dağlık Karabağ Anlaşması'ndan sonra ülkesinde eleştirilerin hedefi olan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ortaya çıktı. Facebook hesabından açıklama yapan Paşinyan, anlaşma metnini imzalamasaydım yirmi bin Ermeni askeri kuşatmaya düşecekti, ifadesiyle anlaşmayı neden kabul ettiğini açıkladı. Paşinyan yaptığı açıklamada, şu anda en önemli konu Karabağ'ın statüsüdür. Artsakh'ın bağımsızlığının tanınması en önemli öncelik olmaya devam ediyor. Bunun için daha ciddi nedenlerimiz var, ifadelerini kullandı. Öte yandan Ermenistan'da yayın yapan kanallar Paşinyan'ın Facebook üzerinden yaptığı yayını vermedi. Haber yapan sitelerde de Paşinyan'ın konuştuğu sırada konuyla ilgili bir haber yer almadı.